İnternet amaç değil araçtır.
İnternette her şeye kanma, hayatını tehlikeye atma.
İnternet teknolojik araçtır, kullanmasını bilmeyene zarar verir.
Güvenli internet bir ihtiyaçtır.
Hayatın internet olmasın, hayatında internet olsun.
Bilinçli internet, bilinçli bireyler.
İnternet bir araçtır, bir oyun değildir. Onu yanlış ellere vermeyin.
Bilmediğin sitelere girme, kendini tehlikeye atma.
Güvenli internet kullanmak gerekli ve önemlidir.
İnternete dalma, hayatını unutma. 9 Şubat Güvenli İnternet Günümüz kutlu olsun.
9 Şubat Güvenli İnternet Gününüz kutlu olsun.
Ve 9 Şubat Teknoloji Gününüz kutlu olsun.
9 Şubat Güvenli İnternet Günümüz kutlu olsun.
9 Şubat Güvenli İnternet Gününüz kutlu olsun.
9 Şubat Güvenli İnternet Günümüz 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 kutlu olsun.